Evet çocuklar, evde sıkıldınız mı? Birazcık çiçek toplamaya çıkalım mı?
Evet.
Hadi o zaman giyinelim. Hadi bakalım kalkın üstünüzü giyinin. Ceren'cim sen böyle gelebilirsin anne. Tamam mı? Arel ne yiyorsun aşkım?
Arel yoğurt.
Tamam. Hadi yoğurdunu bitir dışarı gidelim tamam. Çiçek toplayalım olur mu?
Ben de yoğurt yiyebilir miyim? Anne ben de yoğurt yiyebilir miyim?
Tamam sen de yiyebilirsin anneciğim. Hadi o zaman yiyin öyle çıkalım. Haydi gidiyoruz.
Hadi hadi.
Sen hazır mısın?
Evet.
Harikasın sen zaten. Hadi bakalım.
Hazırım ben.
Ayakkabılarınızı giyin. Evet çocuklar üstünüze ne giyeceksiniz?
Mont yiyelim.
Mont mu yelek mi alalım acaba?
Mont yiyelim.
Tamam hadi o zaman montlarınızı alın.
Mont. Mont. Mont.
Montlarla biraz sıcak alabilirsiniz ama.
Bence o soğuk.
Tamam bir dakika. Arel'inkini de bulalım oradan. Evet burada da oyuncaklarımız var. Evet çocuklar hava nasılmış?
Güzel.
Montları kalın mı giydik biraz fazla?
Yok çok soğuk işte.
Evet. Evet çocuklar evde çok sıkıldılar. Biraz çiçek toplamaya dolaşmaya çıkıyoruz. Biraz hava hafif esiyor. Çocuklar ne yapalım? Ne tarafa doğru gidelim? Araba babada. Biz yürüyerek gezeceğiz anneciğim. Bu tarafa doğru gidelim.
Baba.
Birazcık dolaşalım. Aa bir şey diyeceğim ama.
Kim de geldi bakın kim de geldi.
Bir dakika hiç maske almadık sanırım yanımıza. Evet havamız da çok güzel. Güneşli bir havaydı ama şimdi rüzgar çıktı. Hadi çok güzelmiş gerçekten de çiçekler.
Annemle babam vereceğiz mi bunları?
Babana mı vermek istiyorsun?
Evet.
Olur.
Bir eve gidip baba bıktı.
Ama baba evde yok değil mi? Baba işe gitti çocuklar. O yüzden de geldiğinde verirsiniz.
Orada da bak orada da kırmızı çiçekler varmış.
Evet harika gördün orada da kırmızılar var.
Çiçekler vardı.
Tamam o tarafa gidelim hadi. Sen bak bu zeytin ağacı annem.
Orada çocuklar
Evet çocuklar bakın ne güzel hava. Bakın karşıda da çok yaşa anneciğim. Karşıda da çocuklar var. Onlar da oynuyorlar. Sizler gibi onlar da bak dışarı çıkmışlar. Evlerinde çok sıkılmışlar. Onlar da dışarı çıkmışlar. Arel bak, Arel bak. Arel bak çok tatlı. Ne yapıyorsun bakayım sen orada? Ay ay. Sen ben bu köpeğin büyüğünü görmüştüm. Gerçekten çok şirin bir köpek. Çok tatlı.
Aa, dikkatli ol.
Bekleyin bir dakika, ben elinizden tutayım. Arel senin elinden tutayım anneciğim. Hop. Gel aşkım sen de hop.
Burada çiçekler kalmamış sanki.
Tamam, harikasınız. Ne oldu, gözlüğü mü düştü? İnanmıyorum Ceren'ciğim sana. Biz sana onu getirme demiştik ama. Getir bakalım. Bakayım Poline. Ama aşkım sen bunu böyle söylemiştik sana yanında getirme diye anneciğim.
Gözlü
Nasıl bulacağız şimdi onun gözlüğünü? Onun gözlüğü o kadar küçük ki yani bulma ihtimalimiz çok düşük. Tut bakalım bir şöyle bir bakalım kamerayla da belki yakalarız. İnanmıyorum.
Yok mu?
Bir saniye bekle. Burada mı koluna çarptı?
Burada
Yani çok küçücük bir gözlük. Kahverengi.
Anne o benim bebeğim.
Nasıl bulacağız burada?
Anne o benim bebeğimin oyuncağı. Bebeğimin çok gözlüğü.
Evet biliyorum aşkım. Bebeğin oyuncağı atına takmışsın.
Hatırlıyor
Bir dakika, siz şöyle az geriye doğru gidin. Çünkü üstüne basarsanız daha çok kaybolacak. Ama araya düştüyse bulamayız. Hani ablan sana ne söylemişti anneciğim evden çıkarken? Ceren onun gözlüğü çok küçük, kaybedersin demişti. Neymiş? Ablaların sözünü dinlememiz gerekiyormuş.
Gözlüktü. Kayboldu.
Evet bakın buraya da birileri maskesini atmış. Çok gerçekten yanlış bir şey. Ceren'cim üzgünüm annem ama kayboldu gözlüğün aşkım.
Kayboldu.
Koşma. Arel.
Düşebiliriz. Anne dur.
Aşağı doğru koşmasın.
Bekle ayı. Orada duvar.
Hayır düş. Nerede su var? Evet koşma o yüzden.
Burada.
Çisemcim kardeşlerin elini tutar mısın annem?
Duvar.
Bakın çocuklar burası rampa, aşağı düşersiniz.
Burada dikkatli olacağız.
Evet dikkat edin. Çisemcim burada kar yağdığını bir düşünsen annem. Öyle kayarız aşağı doğru. Yürüyemezsin. Bu arada çocuklar hiç kar görmediler hayatında. Yani bunu ben söylüyorum düşersiniz ama çocuk hayal bile edemiyor bunu. Nasıl bir duygu? Çünkü burada pek kar görmüyoruz. Pek de hiç görmüyoruz Kıbrıs'ta. Anneciğim kardeşini tut. Arel bekle, su var orada. Hayır bir dakika ama burada bir sıkıntı var şimdi, geçemeyiz buradan.
Geçebiliriz belki.
Bence geçemeyiz. Hayır bir dakika. Geçemezsiniz. Hayır. Bakın.
Neden?
Nasıl geçeceksin Ceren üstünden? Suyun içine düşebilirsin.
Bence odun bizi taşır.
Bence odun bizi taşır ama düşersiniz. Al bakalım sen şu şeyi bir dakika ama. Ne bileyim.
Bir dakika Ceren. Son.
O da şurada.
Hep çamur. Hayır hayır, geri git. Geri git.
Geçmeye çalışıyoruz ama geçemiyoruz.
Ceren'cim. Ay bir dakika ama bir dakika. Çocuklar lütfen ama ya. Buradan geçemezsiniz. Bakın böyle gözüktüğüne bakma.
Ben deneyeceğim.
Hadi Çisem seni çekiyorum. Hadi geç bakalım. Çok merak ettim nasıl geçeceksin.
Çivi varmış.
Bak suya düşersen ağlama. <laughs> Tamam mı?
Oha dengede kal.
Az gözükse de orası en az yarım metreden fazla su var orada annem. Yani dizine kadar girebilirsin.
Bu tahta. Ay ama onun bir tahta şey bir çiviler var şurada. O kötü ya.
Bak çamurun içerisinden çıktığın için ayaklarının altı kaygan olur. Kaygan olduğunda tahtanın üstünde yürüme şeyin çok düşük.
Düşebilir miyiz? Ne yapalım?
Bence risk almayalım. Çünkü burası gerçekten çok tehlikeli.
Ama karşıya geçmemiz gerek. Ben geçerim.
Daha önce geçiyorduk ama tahtalar vardı, almışlar. Şimdi bu bir tane akrobasi yapmaya gerek yok. Ceren'cim <laughs> ne yapıyorsun anne?
Ya hadi yapalım.
Ceren yine her zamanki gibi
Aşkım beklesin. Aşkım sen bekle.
seviyor. <laughs> Ceren suyun içine düşebilirsin Ceren.
Hayır geçebilir.
<laughs> Ceren orada düşecektin daha.
<laughs>
Yani çocuğum lütfen.
Ya ben geçmek istiyorum ama.
Anneciğim yani bunun için yani risk almaya değer mi?
Şuradan geçemezsin.
Oradan da geçemezsiniz. Orada da yer yok. Hiçbir şekilde yer yok. Ay ben geçebilirim ama siz geride <laughs> bırakmak istemiyorum. Yavrularım. Duyuyor musunuz beni? <laughs>
Şöyle yapalım. Anne sen geç. Adem.
Şöyle yapalım. Arel burada kalsın. Arel. Sen burada kal, biz gidelim. Tamam mı? Nasıl? Seni burada bırakacağım. Olur? <laughs> Sesi çıkmıyor Arel'in. Hayır aşkım, asla bırakmam seni.
Ben tekrar deneyeceğim.
Bir saniye. Hayır bak. Gördün mü? <laughs> Hemen o tarafa düşün. Geri çıkıyoruz. Hayır yürüyün. Gelin bakalım. Anneciğim lütfen geri gelir misiniz?
Hayır anne şuradan gidelim.
Ya ne kadar inatçı oldunuz. İlla buradan geçmek istiyorlar ya çocuklarım. Ceren nereye gidiyorsun Ceren? Hayır. Ceren hayır, gitme sakın oraya. Bataklık orası. Nereye gidiyorsun sen? Allah Allah, ne alaka ya? Gelir misin bu tarafa?
Evet bekle, evet bekle. Korkuyorum.
Ya inanmıyorum ya. Sağ sola dağılmış yavrular. <laughs> Şuna gelin bakayım. <laughs> Bekle Arel, Ceren abları kurtarmamız lazım ilk önce. Ceren inanmıyorum sana. Nereye gittin öyle? Gel tut elimi.
<laughs> Tamam.
Altı bataklık, hep içine düşebilirsin. Gel. Tut elimi. Kal orada o zaman. <laughs> Tut elimi anneciğim. Yani böyle bir şey yok ya.
Ben geçeceğim. Geçmeye deneyeceğim da.
Tamam hadi Çisem ablanı seyrediyoruz. Bakın nasıl yapacak merak ettim. Hadi bakalım. Çisemciğim hadi anneciğim. Evet şimdi Çisem geçiyormuş. Geç bakalım.
Ama şurada korkuyorum.
Vallahi bilmiyorum Çisem.
Çiçek.
Korkarsan hata yaparsın annem. Korkmayacaksın. Bir şey yapmak istiyorsan kararlı olacaksın.
Bir de ayağım çamurluyor benim. O yüzden.
Bir saniye. Yapmak istiyorsan kararlı ol.
Korkuyorum.
Ama sen geçersen de kardeşlerin geçemeyecek, onu da bil yani.
Geçir.
Hadi geç bakalım, bir görelim seni. Ceren bekle, Ceren bekle.
Ama o zaman ben geri dönemem ki.
Ceren lütfen.
O zaman siz de geçin.
Tamam bir Ceren geri gelir misin? Bak ikiniz beraber denge o şekilde kaybolur ve ablan düşebilir. Arel sakın gitme.
Anne bak.
Evet. Çisem ablan yolu yarıladı. Harikasın Çisem. Oo, bravo Çisem ablaya alkış Çisem ablaya bravo. Tebrik ederiz seni.
Ama ben geri
Ceren'e bir şey güven geldi. Ceren ama bir dakika Arel. Ceren'e bir güven geldi.
yapabilirsin Ceren.
Çisem o zaman yarı yolda Ceren'in elini tut. <laughs> Ceren suya düşersen korkma Ceren. <laughs> Aferin size ya, bravo, yemin ederim. Arel de geçmek istiyor. Nasıl yapacağız bu işi?
Anne bebek.
Ama bir saniye, biz kaldık burada. Biz geçemeyiz ki. Bir dakika Arel, sen bir bekle. Arel bekler misin? Çisem şu telefonumu alır mısın annem? Sıkı tut.
Hop. Ben geçtim. Ceren de geçti hadi.
Evet. Bekleyin çocuklar, yanaşmayın.
Anne gelirken de buradan gelelim.
Harikasınız. Heyecan. Heyecan istediniz değil mi kendinize? Yes.
Yok.
Geçtik hadi.
Geçtik anne.
Aferin size.
Pes etmedik.
Pes etmediniz ve geçtiniz.
Anne şuraya bakın.
Benim korkusuz çocuklarım, bravo size. Aferin.
Anne burada dedi çocuk.
Evet, buradan da dikkat et, düşebilirsin. Hop.
Ayı.
Elini tutayım.
Anne
Ama aşkım buralar çok şey.
ayı bak.
Fazla da korkusuz olmayın, tamam mı?
Anne, anne
Daha küçüksünüz. Hop.
Anne bak.
Evet, Arel'in elini tut. Bak bak, kendi çıkmak istiyor.
Çok kolaymış aslında.
Böyle bir şey yok ya.
Aslında çok kolaymış.
Evet, biraz zor oldu.
Araba geliyor.
Bekle. Çocuklarla markete girdik. Ne aldın kendine bakayım? Meyve suyu mu aldın?
Bak.
Oo, bunlar da ne böyle?
Duda. Duda.
Herkes birer tane alsın dedim. Gel burada.
Ayı.
Ceren'cim maskeni açmıyoruz bir kere anneciğim. Herkes bir tane içecek, bir tane de yanına istediği bir şeyi alabilir, tamam mı? Tutup bir onu bir onu almayın, tamam?
Olur mu?
Olur anneciğim, tamam. Ara sen de al aşkım bir tane. O nedir öyle? Tırnağın mı kırıldı? O ne öyle? Ha, burayı şey yaptın. Hadi Arel sen de bir tane seç kendine.
Bu da.
Ablanlar bak şey aldı.
Bu da.
Hangisinden?
Bu da.
Tamam, alabilirsin sen de ondan. Al bakalım. Tamam, o sen ikiliyi alabilirsin. Tamam mı?
Dede.
Tamam, biri senin biri Ceren'in olsun o zaman.
Dede. Dede. Anne dede.
Tamam aşkım. O da bir Ceren de yer.
Dede.
Tamam annem, o Arel senin için aldı bir tane.
Dede. Dede.
Tamam.
Baba. Hadi.
Kalsın şimdi değil. Hayır hayır bir dakika. Anlaşamadık galiba.
Anne.
Şimdi değil.
Hadi al.
Önce dıt yapacağız. Kasadan çıkacağız sonra aşkım.
Anne. İki tane daha alabilir miyim?
Tamam hadi bir tane daha al. Ne aldın?